Yok artık. Dolma kalem mi?
Geldi sonunda geldi, onu biliyorum ben.
Üşüyor musun?
Hayır. Dururum böyle.
Gerçekten.
Evet. Soymak ister misin?
Yine fikir olarak başarılı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, execution bok gibi.
Evet. Bunu patlatırsın biraz müşterisi.
<laughs>
Oo.
Bu video ikinci part. Birinci partı izlemek için açıklamalara bekliyoruz. Ah.
Bu nedir ya?
Bu harika bir şey. Gel benimle. Bunun için cam açmamız gerekiyor. Burada mı açalım camı? Sen de o kadar güzel çıkıyor ki. <laughs> Gel.
Bu ne ki ya? Nasıl kullanacağımı da anlayamadım bunu.
Mesela burayı sileceksin, tamam mı burada? Bak şu araya bak. Arası kirlenmiş, görüyor musun?
Islatmam gerekiyor mu önce bunu?
Yok.
Vallahi iyi temizledi.
Öyle giremediğin yerlere
Bayağı iyi. Ama sonra en uçta biriktiriyor. Onu ne yapacağız?
orayı da üf diye içimize çekeriz artık.
That's what she said. <laughs>
Bu da eksisi.
Güzelmiş. Bence okey. Bence yani 1 euronun altındaysa kullanışlı bir şey. Temizlik hastaları için özellikle. Ben bilmiyorum. Ben hiç orayı temizledim mi hatırlayamıyorum açıkçası.
Ben de temizlemiştim. Zaten böyle bir şey varlığını gördüğüm anda aa dedim, böyle bir şey oluyormuş.
Evleriniz hiç olmadığı kadar temiz olabilir. Ama kalitesi çok kötü ya. Çok kötü hissettiriyor yani. Yıkamak istesem ne yapıyorum mesela bunu? Bak bir şey oluyor. Ne yaptım?
Aa şey mi acaba? Şöyle.
Ne yaptım şu an?
Bilmem.
Ha evet, onun içine belki böyle süpürüp. Yok, temizlik hep birlikte yıkaman gerekiyor. Ya da şuradan bastırıp mı acaba çıkıyor? Yok. Tam çözemedik nasıl olacağını. Ya okey. Ne diyorsun? Elelim mi? Eledik.
Asla kullanmayacağım bir şey ya.
Evet. Ya şu varken ona nasıl gidersin ya? Bu ne bu? Zorro maskesi mi? <laughs> Bilmiyorum. O ne?
Sanırım bilgisayarda açıp bakmam gerekecek ne aldığımı.
Yorumlayamaz mıyız? Bu bir şey tutacağı galiba.
Ah. Sanki biliyorum.
Mandala benziyor. Yumuşak uçları bayağı. Herhalde hassas bir şey mandalı bu. Çünkü uçlarını bayağı yumuşak yapmışlar.
Derya'cığım gözlüğü nerede?
Gözlük mü? Ne yapacağım?
Benim gözlüğüm şeyde ya.
Yok artık. <laughs>
Gözlüğü temizleyeceğim ya.
Evet, gözlük temizleyici.
Evet.
Güzel bir yorum.
Bakalım. Ne olduğunu bile bilmiyoruz. Gerçekten yemin ediyorum sırf 1 eurodan ucuz diye aldım her şeyi ya. Bütçemiz kısıtlı arkadaşlar.
Yani fena değil. Ama normal bezler daha iyi temizliyor sanki. Böyle bir his geldi bana çizecekmiş gibi. Tam emin değilim. Ya çok iyi bir iş çıkarmadı. Sağ taraf bayağı pis hala.
Sağ tarafı çünkü temizlemedim Emre.
Öbür taraf nasıl?
Şey gibi, Colgate'le yıkanmış gibi.
<laughs>
Aa no, ben bunu sevmedim. Bir dakika.
Çizecek gibi duruyor. Yok bak şuraları falan temizlemedi ama hiç.
Görebiliyor muyuz?
Gözükmez ki ya.
Bu kadar evin bu arada bok götürmesi de her şeyde kameralarda gerçekten ya.
Yok yok. Bu bence olmadı.
Yok.
Çok kullanışsız.
Kesinlikle çöp. İptal. Çok hızlı reddettiğimiz.
İlk defa bu kadar. Ya şeyle yarışır.
Bak hatırlıyor. <laughs> Değil mi? Tamam.
<laughs>
<laughs>
Ya bu yine daha kullanması daha kolay yani onun.
Evet. Hayatımda bu kadar gereksiz çok az şey gördüm <laughs> demiştin. Ama bak bak bir günde sana iki tane yaşattım bu arada.
Evet. Çok şaşırıyorum ya. Şuna bu, Allah aşkına şuna bir bakalım.
Al. Yani şimdi al gözlüğünü git sen ya.
Ne oldu? Bir şey mi oldu gözüme?
Çok hiçbir şey. Hayır be, hiçbir şey olmadı o yüzden.
Ha.
Aa, bu küçük memeli erkek arkadaşlarımız için hazırlanmış bir bikini üstü.
Yani bu doku çok enteresan.
Abi bu şey işte.
Kup şeyi. Süngerli böyle. Süngerli bir şey.
Oo, çok iyi.
İşe yarıyor mu? Çok yumuşak içi.
Benim hayır bak hissetmiyorsun bile. Ah. Benim var bir tane gece uyuma gözlüğüm. Ondan çok daha iyi.
Tamam, bayağı karartıyor.
Ve basmıyordu gözüne.
Uyumak için değil mi bu?
Evet.
Güzelmiş evet. Rahat da. Kulağa rahatsız etmemesi önemli bence böyle şeylerin. Kulağıma da baskı yapmadı.
Yukarı doğru kaldır.
Yo ama iyi yani şu an.
Tamam o zaman.
Yok bayağı iyiymiş. Bu da herhalde en güzel şeylerden biri olabilir bugün denediğimiz dövmelerden sonra.
Bu neydi?
Yumurta beyaz ayırıcı.
Aa, o bayağı önemli bir şey ya. Ben onun nasıl yapıldığını öğrenene kadar bayağı zaman geçmişti. İşte kıracaksın yumurtayı, çık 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 çık, atacaksın iki tarafa falan.
Artık hiç gerek yok.
Mükemmel.
Kırmak ya denemek ister misin?
Mükemmel.
Dur burada.
Ziyan etmeyelim ya yumurta.
Temizleyin önce.
Tamam. Al sen bunu.
Kapıyı kapatıyorum.
Tamam hayatım.
Bay bay.
Rejimiz terk etti bizi.
Şimdi hazır mısın?
Yani şu beni o kadar şaşırtmazdı mesela ne olduğunu bilsem. Çok şey.
<laughs> Al.
İğrenç bir şey ya. Hazır mıyız? Iskalarsam ne olacak? Abi tek elle kıramam ki ben, dur.
Çatlat sonra ben tutayım hadi tamam. İki kişilik bir iş. Öncelikle bu iki kişilik bir iş. Dur. Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Kırıyorum.
Kır.
Kırdım. Bayağı iyi. Bu benim hayatımı değiştirir. Ya çok çok güzel oldu. Bayağı iyi. Ya öbür türlü çünkü bunu böyle attın, buraya attın, buraya attın, aradan kaydırdın, attın, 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 çok zaman oluyordu.
Hop patladı. Değil mi?
<laughs> Orada güzelim şey, yumurta gidiyor.
Mutfağı gösterme. <laughs> Gösterme. 30 yaş üstü adamlar tüm hızıyla devam ediyor. Burada ne olduğunu gerçekten hiç bilmediğim bir şey var.
Ay ben şunu bırakayım, bununla niye oynuyorsa.
Yapışkanlı bir şey öncelikle. Şeye de korkuyorum. Yani kesmekten.
Kesmekten değil mi? Aa, bu da erkek adamın ikinci versiyonu galiba.
Evet. Şimdi bu kesinlikle benim kullanacağım bir şey değil. Fakat bunu aynen öyle.
Balıkçı şeyi bu. Ha, şey iğneler. Farklı farklı iğne çok güzelmiş. Ben hiç bu kadar kaliteli iğne kullanmadım balık tutarken. Hepsi paslı, dandik, iğrenç iğrenç iğnelerdi yani.
Bu bıçak mıçak da oluyor falan gibi.
Yok çok güzel. Bu balıkçı şeyi herhalde.
Öyle bu işte iğneleri var, kanca, bu testere var yine. İki tane küçük testere var. Bunu balıkçı abilere şey yapmak gerekiyor. Ben sırf
O testere falan şeyden herhalde işte. İpi misineyi keseceksin, bağlayacaksın. Onlar da falan yardımcı oluyor olabilir.
hadi şu testere o yüzden de bu testere niye falan.
Evet o.
Değişik. Bilemeyeceğimiz işte ama evet balık bakalım.
Kalitesi iyi duruyor. Paslanmamış bir de.
Evet. Kutusu da bu arada paket de çok iyi geldi. Hani paslanmayacak şekilde paketlemişler zaten. Öncekinin şunun çıktığı paket bayağı kötü, dandikti. Ama bu kesinlikle çok iyi. Balıktan anlayanlar varsa bunu yorumlara yazsın. Yollamak isterdim ama yollayamam.
Ne bu?
Bu var, bu var. Seç.
Ne parfümlük mü bu?
Yok. iki tane aynısından almamışımdır.
Dolma kalem mi?
<gasps> Geldi sonunda geldi. Onu biliyorum ben.
Bu dolma kaleme benziyor.
O ne biliyor musun?
İçinde de silgisi var.
Al kamerayı. Gel.
Ajanların şey yapacağı... Aa.
Aa, bu temizleme şeyi.
Ben dolma kalem falan diyorum.
Bayağı da bak şimdi şunu şöyle bak bu böyle temizliyor, tamam mı? Bunun fırçası. Sonra
Bir şey değişti mi? Süreyya Hanım'ın inanılmaz değişimi gibi oldu açıkçası. <laughs>
şimdi bak buraya. <laughs>
Fikir olarak çok iyi.
Ama execution kulaklıklar olur mu acaba?
Uygulamada, pratikte biraz biraz sıkıntı yaşadık.
Kulaklıkları ne yaptık?
Kulaklıklar çıkmış.
Ha, şuradan dur. Mesela çamur mamur oldu.
Ah, kulaklığı temizleyebilir ama patlatma sakın şeyini.
Yok. Şöyle. Oo. Pi.
Aa, güzel. Bak bu kulaklık temizlemek için daha mantıklıymış.
Evet.
Fırçasını da kullan.
Pi.
Çamur onlar.
<laughs> Ben özellikle bu arada pi diyoruz ama yalan.
<laughs> Çamurlandı.
Bunları ben özellikle video çekeceğiz diye bunları pisletmiştim. Bayağı sivilce çıkarır gibi. Sen burayı çekme be.
Küçük bir mola verdik arkadaşlar. Bu videoda sponsorumuz olmayan Temu'ya teşekkür ederiz. Güzelmiş. Ben çok beğendim. 25 euroydu değil mi?
25 euro.
O da minimum sepet bedeliydi sanırım.
Evet. Ya bu bir dahakine zaten bu video da çok uzun bir video olacak gerçekten.
1.5 hızda izleyebilirsiniz.
Egemen'in yeteneklerine ben güveniyorum. Şunu temizledik. Güzel oldu vallahi. Bak bunu kesinlikle tavsiye ederim.
Yok yok. Bence de yani kulaklık için iyiymiş.
Bu mükemmel.
Yani telefonda çok etkili çalışmadı ama.
Evet. Neyse en azından bir şeyi bulduk. Nasıl ürünler, yani denemek istediğiniz ürünler varsa, merak ettiğiniz kalitesi falan söyleyin bize. Bizim de işimize gelirse şey yapalım.
Keyfine göre belki iptal ederim, belki etmem.
Deneriz.
Burada yine kullanamayacağım bir ürün var.
Dondurma kupçusu.
Bu zaten aynen bunu açalım. Bunun ne olduğu belli.
Değil mi o? O yani çok belli. Ağırlığına bakacağız. Rahat açılıp kapanıyor mu ona bakacağız.
Bu dondurma değil ama bu. Bu köfte.
Köfte mi?
Köfte.
Tahta mı? Tabii zoruna mı gitti?
Köfte, meatball yapmak istiyorsun. Köftenin biliyorsun İngilizcesi ball.
Eşit olsun. Hepsi de eşit olsun istiyorum.
Evet. Yuvarlak olsun diyorsun. Bunu böyle şu şekilde kaplayıp
Alır mı peki? Nasıl hissettirdi sana?
al bunu alamadığı noktada şimdi senin eline de vereceğim bunu. Şuralardan taşar. Bu şey olarak güzel yapmışlar. Şuralarından taşması dizayn olarak güzel ama bunu mesela makineye atamazsın.
Dizayn olarak iyi sanırım değil mi?
Ve kıyma gibi bir şeyle bak bir bana
Neden makineye atamıyoruz? Paslanır mı? Ha, zaten şimdiden hareketi çok kısıtlı.
aynen. Kıyma gibi bir şeyle, yani çiğ bir şeyle ilgilenirken hani kullandığın şeyi kesinlikle yıkaman lazım.
Evet.
Ve bunu çok iyi yıkaman lazım.
Hijyen ve sağlık açısından.
Bunu bana şey yaptı ya.
Evet, ben de beğenmedim.
Bence gayet kötü. Çok merak ediyorum. En son bu arada kaça kaç olacak? Var mı açmak istediğin bir şey?
Aç sen.
Burada yine bak güzel paketlenmiş.
İyi paketlenenler yanıltmadı bizi şimdiye kadar.
Evet. Evet.
O ne?
Aa bakınız bu yine mutfak. Ben hiçbir şey bilmiyorsun, ben her şeyi biliyorum değil mi? Şimdi mesela diyelim ki geliyorum.
Metal mi? Metal, evet. Tutacak gibi bir şey var.
Biraz önce kullandığımız, evet. Kamerayı yine senden rica edeceğim.
Geliyor.
Şimdi mesela şey yapacaksın. Bunu kesmek istiyorsun ama korkuyorsun. Tamam mı? Şimdi bunu tutarken olayı ne dedim?
Parmak gitti.
Aynen. Bak hop Allah gitti falan.
Allah gitti parmak.
Hop falan. Kimi insan korkuyor. Bu da ne yapmışlar? Şöyle.
Yine fikir olarak başarılı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Evet, execution bok gibi.
<laughs>
Bizim parmağım o kadar acıyor ki şu an, denemek istiyor musun?
Ya bir kere nasıl şey yapacaksın ki bunu? Baş parmağın işareti mi?
İşaret parmağı ya da orta parmak.
Ama ben mesela keserken taktik şeydir ya, şunu şöyle korursun, bunu böyle yaparsın. Böyle tak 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 tak.
Taktik o değildir ama olsun.
Böyle değil mi taktik?
Hayır.
Gerçekten mi?
Sen bu arada en baştan çok yanlış gelmişsin.
Allah kahretmesin ya, ben hep böyle zannediyordum. Şunu şöyle koyup baş parmağını da koruyup tık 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 gider.
Yok.
Tamam.
Ben sana ayrıca onu kesmeyi öğreteyim. Etini kesersin çünkü.
İşaret parmağı. İşaret parmağıyla koyuyorum o zaman.
İşaret ya da orta parmak.
Tamam. Yok abi çok kötü. Biraz hız kazanırsan ya, yok ya hiç konforlu değil.
Yok.
Yok bu elendi yani.
Mesela şu keserken tırnaktan kaydırırsın.
Yok ya.
Çünkü tırnak etin kesilir.
Ha bir dakika o zaman doğru.
Bak etin kesilir, tamam mı? Ama tırnaktan kaydırırsın bunu.
Dur yanlış hatırlamış olabilirim ben tekniğimi. Bunu böyle doğru. Bir dakika. Şunu atayım ben.
Kötü.
Bu da iyi değil.
Gerçekten çok. Şeyi merak ediyorum. Acaba hani kaliteli ürünü ne kadara getireceğiz en son? Aa, bunun içinde bir kutu kola lazım.
O nedir?
Paketler de açık olunca sürpriz olmuyor. Bunu da bunu kutu kolaya takıyorsun.
<laughs> Bu nedir ya?
Açıyorsun.
Hı hı.
Ve kapatacağın zaman bunu şey yapıyorsun. Böyle ters çeviriyorsun. Ağzını kapatıyorsun dökülmesin diye.
Şununla benzer bir işlev var o zaman.
Evet. Evet, bunları ayrıca deneyeceğiz. Kutu kola açma aparatıydı ama ben kola içmediğim için, kola sağlığa zararlı bir şey olduğu için kola içmeyi tercih etmiyorum. Kola içmediğim için birayla bunu denemeye karar verdim. Şimdi bunu şöyle taktım. Şöyle, tamam mı? Bunu açıyorum. Açtım ve şimdi bunun olayı da mesela içtim, bunu içtim. İçtikten sonra diyelim ki bunu böyle şey yapıyorum. Şöyle kapatıyorum buraya. Ki bunun da içine çiçek, böcek herhangi bir şey girmesin diye. Bence harika. Buna da bir dökme testi yapalım. Bu dökülüyor. Bu dökülüyor. Bunun dökülmeye karşı şey yok. Bu direkt dökülüyor ama bu ürüne de puanım o. İnanılmaz. Zaten dökülmeye karşı demiyor ama bu şekilde olması çok iyi. Sıradaki ürünler. Kamerada bakmıyorum. Kendime bakıyorum hep.
Aa, bu en son. <laughs> Tahmin ediyorum ne olduğunu onun. Tamam, bu ip herhalde. Bildiğimiz ip.
Bu bildiğimiz ip gibi. Ha, bir ip söyledim, bunu merak ediyorum.
Bu ne?
Gerçekten ne kadar kalitesi nasıl diye.
Bu kas bandı mı? Çektiğin, kaslandığın bantlardan biri herhalde. Şu mu?
O sanırım bu ya. Ama tam o da değil.
Böyle bir şey.
Bunu...
İyi yalnız ha, sırt çalıştırıyor, kol çalıştırıyor.
Ay bu o.
İyi.
1 euro ya.
O sırt mırt iyi. Ama bunu patlatırsın biraz güçlenirsen.
<laughs> Tutma yerleri evet bak şu şey.
Bak bir dene. Bak ama göğüs möğüs nasıl çalışıyor? Bak bak bak. Bak acayip çalışıyor göğüs.
Spor konusunda hayatta yalan söylemem. Kanat ver.
Ama
Yani bence okey. Kötü değil. 1 Euro'dan azsa yani bu ömrü boyunca iyi iş yapabilir. Ben patlayıp suratımıza gelecekmiş gibi de hissettim ama.
fena değil ya.
Ya okey. Ben beğendim ya. 1 Euro'nun altındaysa.
Şey değildir değil mi bu? Şöyle sırtıma giyip beni dik tutuyor falan sırtımı.
O ne abi? <laughs> Yani bu ürünün üreticilerine yeni bir anlam kazandırmış olabilirsin.
Böyle bir şey olabilir mi? Şöyle kullanılır mı? Ne diyorsun?
Yok, bence kullanılmaz.
Değil mi?
Yok, öyle değil. Ama dik durdun.
Şöyle bir dik durdum.
Dik durdun.
Şeyi mutfağa çekme. <laughs> Bak çok kötü. Evin geri kalanı ev bok götürüyor. Şimdi bu nasıl çıkaracağım?
Gel. Dur. Dur. Kafan acımıyor değil mi?
<laughs>
Saçlar gitti. Ama okey ya bu şey.
Okey.
Aa. Karıncalarımız var, oyuncak. Plastik gibi duruyor. Ama saplayabiliyorsun. Karınca dekorasyonu yapmışlar. Deseni yani modeli yapmışlar. Üzerinde de görebiliyorsanız şöyle kazıklar var. Sanırım.
Allah saçım.
Ha, mesela parti veriyorsun.
Evet.
Almanya'da sadece yaptığımız şey, başka bir şey yapmıyoruz biz, parti veriyoruz. İkram edeceksin, sandviç ikram edeceksin, kanepe ikram edeceksin, meyve.
Evet. Hı hı.
Şak diye sapladın. Ha, çok güzel bir dekormuş bu arada. Ama bu konseptli bir parti veriyor olman lazım. <laughs> Bayağı güzel görünüyor. Karıncalar. Aa, ben örümcek zannettim, karıncaymış.
Bir saattir karınca diyorsun zaten.
Karınca mı diyorum, örümcek mi dedim, ne dedim?
Hayır, bence bir saat
Karıncalarımız. Karınca dekorasyon. Karıncalar. Heyecanlandım ben şimdi görünce.
karınca diyorsun.
Güzelmiş. Okey yani. Sevimli görünüyor. Video aracılığıyla karnımı da doyurdum.
Tadını değiştirdi.
Okey. Evet. <laughs> Bu da okey.
Hmm. İşte alacağım mı?
O ne? Alayım.
Ah.
Şırınga. Ne bu, şat şırıngası mı?
Bu ne biliyor musun? Bu aslında
Pasta börek şırıngası.
bunu test etmek için bize bir bebek gerekiyor.
Bebek. Hayır ya.
Evet. Evet.
Sümük.
Evet. Bu sümük şırıngası.
Biraz büyük değil mi ya bebekler için?
Benim işte bu burnuna sokuyorsun. Aslında bunu yaparken Freya hasta olsaydı ki hiç istemezdik bunu.
Benimki yapışmış.
Onu da deneyip göstermek isterdik ama bunu su koyuyorsun, tamam mı? Sonra burnuna sokup basıyorsun buradan.
Diğer taraftan çıkıyor mu?
Diğer taraftan çıkıyor. Videoları var internette. Çok kötü. 10 mililitreye kadar su kullanıyorsun. 10 mililitrelik.
Ben buna güvenmem ama ya.
Niye?
Ya çocuğunun burnuna sokuyorsun sonuçta.
Su atıyorsun ama.
Ya yine de şu burnuna giriyor. Bunun böyle özel bir malzeme olması lazım bence. Çok bana normal silikondan yapmışlar gibi.
Ne oluyor ki? Burnunda açık yeri yok ki.
Ne bileyim ya, bir şey olmasın.
Şöyle tutup böyle. Ay ay çok kötü oldum. No. Kalitesi güzel duruyor.
Kullanışlı bir şey herhalde.
Evet. Kalitesi güzel duruyor. Zaten bir şey söyleyeyim. Şırınga nedir ki zaten? Evet. Buna evet diyoruz. Şu nedir?
Maske mi? Çoğu şeyi beğenmişiz bu arada. Poşet.
Bu ne biliyor musun?
Kese.
Kese ama vücut yıkama kesesi değil. <laughs> Bu mesela bir çorba yapacaksın diyelim.
Heyecanlandım bir an fark ettiysen.
Bir şey yapacaksın. Süzeceksin. Bunu atıyorsun.
Aa, bu çok kullanışlı ya.
Bununla beraber. Bu arada kalitesi benim hoşuma gitti.
Bakayım. Ben gayet. Ama bu plastik gibi değil mi?
Evet.
Bu böyle iplikten falan olsa daha iyi olur sanki.
Pişirme için değil de ne bileyim işte ben şimdi midemi yapmaya başlayacağım. Onu mide yaparken bir şeyler süzmem gerekirse falan diye bunu kullanmayı düşünüyorum.
Bunu kullanırsın, evet. Güzelmiş. Bu da okey bence.
<laughs> Bir dakika, şurada zincirini unuttun ama içinde.
Aa.
Neden var bilmiyorum ama ne o?
Şöyle bir ürün.
Nedir o?
Diyelim bir yerde kaldım.
Acil durum.
Acil durum. Burası Berlin. Burada adamın bir tarafını keserler. Burada çok dikkat etmek lazım. Bu bir acil durum şeyi.
Düdüğü.
Düdüğü. Ben bunu 3D printer'da basarım ya.
Nereden üfledin? Güzel.
Daha ses çıkarırsın bu arada da çocuk uyuyor diye.
Ya evet, vermiyoruz şu an ama iyi yani, okey.
Evet. Son iki ürün için hazır mıyız?
Hazırız.
Hangisi önce?
Önce bu bence kapanış da onunla olmalı.
Sen atlamak ister misin?
Denerim.
Bunu bu arada gerçekten 1 Euro'dan daha ucuza aldım.
Ağır mı?
Çok bence bana bayağı güzel geldi.
Bayağı iyi. Bayağı hafif yani.
Komşularımız yine bize bakacaklar.
Ben şimdi düşeyim bir de. Yok, iyi şey iyi.
<laughs>
Uzunluğu falan da iyi.
Şeyle Allah aşkına sen zıplamasan mı ya?
Bayağıdır düşmedim, özlüyorum düşmeyi. Tamam herhalde.
Onu biraz küçültsem mi?
Yok, iyi bayağı ya. Sen burada atlarsın bu arada evin önünde artık.
O yüzden aldım.
Yeni şeyin, yeni rutinin bu olabilir yani. Denemek ister misin?
Evet.
Bayağı iyi. Ama şey öğrenmen lazım işte böyle. Atlama, evet, havalı hareketleri.
Ben şey yapabiliyorum. Şunu yapabiliyorum.
Gerçekten.
Evet.
Ha, bende yok öyle şeyler. Terlikle atlamak zor bir de.
Bir dakika, bu uzun olacak.
Rüzgar var bir de.
Özür dilerim hanımefendi. Rüzgarın azizliği.
Oo! Batu Bey neler varmış sizde ya? <laughs> Güzel.
Bayağı iyi. Tabii canım, Decathlon'dan almayı düşünüyordum.
Atlar. Buradan atlarsın yani. Yok ya.
Şuradan atlar mıyım?
Bence
Decathlon'dan almayı düşünüyordum. 1 euro bence çok iyi.
hiç gerek yok bence. Hiç gerek yok.
Ve son. Hava bu arada bayağı serin.
Serin. Ama iyi yani.
Evet.
Üşümüyoruz.
Şu şimdi son ürün için <laughs> böyle bir çekim.
Temizleriz, temizleriz.
Bir bakar mısın? Böyle bir çekim kamera arkası resmen ya. Uf. Çocuklu ev ya. Arada kayboluyor. Evet. Bu soğukta korunmanızı sağlayan, evet.
Dışarısı da serin aslında. İyi bir zamanlama olmuş.
Evet. Emergency blanket denilen, hani soğukta kaldınız, Allah korusun deprem oldu, yangın oldu, bir şey oldu.
Doğal afetlerde zaten görüntülerde görmüş olabilir insanlar maalesef.
Bu da aynen. Evet. Onu
Gözüm bir kamaştı, bir şey oldum bu arada.
şimdi ben bunu açıp bitireceğim.
Geçir üstüne bir çık bakalım şimdi.
Transparan mı bu?
Değil değil.
Değil.
Ben de öyle. Yok, bir garip görünüyor.
Tamam.
Çok garip.
Evet.
Sansürleriz buraları artık. İslami usullere göre çekilmedi şu an. Onu da göster. İyice sarın da. Korur mu?
Korur gibi.
Hastalanma şimdi onunla çıkıp.
Ya işte komşular kesin şu anda daha da bakacaklar bile. Gel bakalım.
Dur. Nasıl hissediyorsun?
Alttan şey yapıyor.
Hava alıyor galiba.
Alttan alıyor. Alttan alması çok iyi. Ben mesela çıplağım ve o çıplakmış gibi gelmiyor bana şu an.
Bakıyoruz şöyle. Full kreasyon. Döndük. Üşüyor musun?
Hayır. Dururum böyle.
Gerçekten.
Evet. Soymak ister misin?
Vallahi fena değil herhalde. Yakıştı sana.
Evet. <laughs> Evet.
Buna geçer not veriyor musun? Ben üşürüm, ben donarım, hastalanırım şimdi.
Buna net. Bir şey bak açılıyor şu anda, hiç bana bir şey gelmiyor biliyor musun?
İçinde gözükmüyor bu arada.
Emre bunu bir dene.
Deneyeyim mi diyorsun ya?
Bence bir dene. Bir bak.
İyi tamam.
Komşularımız bence çok merak ediyorlar.
Ne olduğunu.
Evet.
Dövmemi çıkarmasam olur değil mi? Dövmemi çıkarmasam.
Dövme çıkarmasın olur. Onunla git eve.
Üşüdük ya.
Sen bu vücuttan mı utanıyorsun ya?
Bana sansür koyar mısın bana videoda? Bedenimle ön plana gelmek istemiyorum. Nasıl giyeceğim?
Öyle. Giyme değil, battaniye.
Isıtmışsın sen zaten bunu. Dur şeyi yapıştı galiba. Başka bir şey hissediyorum içeride. Batu. <laughs> Beklediğimden daha sıcak tutuyor. İyice vücuda yakınlaştırmak lazım.
Evet. Alttan esmese bu arada bayağı iyi.
Hissi geldi bana. Sanki ben bir tavuğum, beni alüminyum folyolayıp fırına vermişler. O şey geldi mi sana da? Ama bayağı sıcak, bayağı sıcak.
Evet. Değil mi? Beklediğimden çok daha iyi.
Aa, bayağı iyiymiş.
Evet.
Monttan daha iyi benim.
Evet. Evet. <laughs>
Alttan gelmese dediğin gibi bu çalışır yani. Ha, beğendim.
O zaman <laughs> evet, 30 yaş üstü adamlar <laughs> kanalından.
Açamıyorum, ellerimi gösteremiyorum.
Evet. Evet. Biz böyle Temu'dan abidik gubidik ürünleri denemeye devam edeceğiz. Eğer merak ettiğiniz bir ürün varsa videonun altına yorum yapın.
Lütfen.
Takipte kalın.
Evet.
<laughs>
Ben çok sıcağım. Girmeyeceğim içeriye artık. Sadece dışarıdayım. Bununla dışarıda duracağım. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
30 yaş üstü adamlardan herkese güle güle.
Hoşçakalın. Bu zevkliymiş bu arada bu konsept.
Bir daha profesyonel yaparız bir dahakine.
Vallahi abi bence çok zevkli bir konsept bu. Bence profesyonel olmaması da güzelleştiriyor ama. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz falan ya.
Neyin ne olduğunu bilmememiz daha güzel.
Daha iyi bence. <laughs> Ya şu beni o kadar şaşırtmazdı mesela ne olduğunu bilsem. Çok şey. İğrenç bir şey ya.